Sevgili Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu severler, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni ve harika bir video ile karşınızdayım. Kanalımın özel ve değerli izleyicileri, oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en güzel ve muhteşem görüntüleri yine sizler için kanalımızda. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'nun ilişkisi sosyal medyada büyük ses getirdi. Daha sonra ikilinin ayrılık kararı da gündeme bomba gibi düştü. Ve Alp Nevruz ile aşk yaşadığı iddia edilen oyuncu Sıla Türkoğlu bu konuyla ilgili neler söyleyecek? Size eğlence dünyasından en son ve en güncel haberleri sunacağımıza garanti veriyoruz. Sevgili takipçilerimiz, bugün yetenekli oyuncumuzun yükselişine ve Emanet dizisinin şu anki durumundan bahsedeceğiz. Oyuncu Halil İbrahim Emanet dizisindeki performansıyla muhteşem bir ün getirdi ve Emanet dizisi harika bir gelişme elde etti. Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinde canlandırdığı ve e, bu dizide kazandırdığı ün sosyal medyada büyük ses getirmişti.